Roblox oynayacağız. Roblox adam olacaksın. Şimdi Final Freddy's oynayacağız. Hem de dönüşebileceğiz. Çok güzel olacak. Bir dakika durun. Dur, durun, durun. De böyle yapıyoruz. Arkadaşlar. Olsana. Olmuyor. Olmuyor. Ha, tamam. Oluyor arkadaşlar birazdan. Bu değil. Çık. Çık buradan. Bu değil çünkü. Bu değil. Arkadaşlar, birazcık beklememiz lazım derken direkt açıldı. Şimdi neredeydi o? Allah Allah. Neredeydi? Hadi en geçtim. Hadi. Arkadaşlar, ben birazcık oynadım bu map'i nasıl diye baktım. İlk önce şeye dönüşebiliyorsunuz. Chica, Foxy, Freddy ve Bonnie'ye dönüşebiliyorsunuz. Ben Foxy'ye mi dönüşeyim, Bonnie'ye mi dönüşeyim, Chica'ya mı dönüşeyim? Ben vallahi Chica'ya hiç dönüşmedim. Chica'ya dönüşeceğim birazdan. Tabii ki de. Nerede doğdum? Dur. Nerede? Hadi. Bak arkadaşlar, böyle bir yer. Bu şarkı dalıyor. Bak burada Creeper var arkadaşlar. Nedense Creeper'a sarılıyor. Bıçakımız var. Nedense ben de bilmiyorum, bıçakımız var. Ne bilmiyorum. Bak, kesebiliyoruz. Kes. Kes. Adam olacaksın. Kes diyoruz yani böyle. Böyle kes kes kes. Kesiyoruz böyle adamları. Dur bekle, ben birazdan Chica'ya dönüşeceğim arkadaşlar. Chica yeri bu taraflar, Freddy ve Chica. Arka taraflarda doğduğunuz gibi direkt Bonnie ve Foxy'nin yeri T. Freddy ile Chica. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ben Chica olacağım. Çünkü ben hiç Chica olmadım. Golden Freddy. Yeminle de Golden Freddy durdu. Chica birazcık beklesin. <laughs> Golden Freddy. Golden Freddy. Hey. Dönüşebiliyor muyuz? Deliyim ben, Golden Freddy'ye gidiyorum. Bip. What the? What the? Sen Golden Freddy'sin. Vip olamazsın. Ancak dörtteki siyah Freddy VIP olabilir. Golden Freddy asla.
Tamam, çık olacağız. Yes. Yes, come on bitch. Ah. Çık oğlum te. Ta arkadaşlar. Bravo bize. Aferin bize. Aferin bize. Osuracağım. Abi neredeyse osuracaktım ha. Diğer adamlar nerede? Onu merak ettim. Dur, zıpla. Zıpla. Bak arkadaşlar, bu zıpladığınızda çok yükseğe zıplıyor. Bu ne abi? Sanki sıçan kadar bu ne? Hey. Bu ne? Bu ne? VIP. Ben niye VIP dedim? Chica VIP. Chica VIP. Sokarım tipine. Bu ne? Hey. Diğer adamlar nerede arkadaşlar? Bunlara bakacağım. Bu ne lan? Mengol mu bu? Mengol. Yok değil lan. Mengol sandım bir anda. Lan burası neresi? Burası neresi acaba? Yani Bonnie var ama Bonnie'ler yok. Hem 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 hem. Neredesin? Hey! Sana bipleme lan. Sana biplen sokayım. Girdik. Freddy'nin mekanına girdik. Ya sokacağım, bipleme lan. Sokacağım ya, sokacağım, sokacağım. Ü. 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 İ. O. Ü. Açık kapı çık. Bip. Kollu parayı. Tipine sokayım ben seni. Çıkabilir senden daha güzel şirin. Hani? Abi. Aa, çok uyudu lan. Bonnie'nin şeyi sarı. Chica'nın şeyi de sarı. Çok uyudular. Oo, orada Freddy var. Gel buraya. Sen neyse Freddy. O Golden Freddy mi? Yeminle de. Golden Freddy'ye buradan dövüşebiliyoruz. Ah. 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 Hayır, benim ölmem lazım.
Hadi çıkıp mı girsem lan? Aynen, çıkıp gireyim. Arkadaşlar. Şimdi Golden Freddy'ye dönüşmek istiyorum. Ya da oynayayım daha iyidir. Golden Freddy'ye dönüşmek istiyorum. Herkes korksun diyor. Oha, yavaş. Yavaş yavaş. Ya zıplıyoruz. Lag olduğu için zıpladık. Hey, açık mı ya? Ve şimdi Golden Freddy'ye gidiyoruz. Hey. Şu an normal değilse. Dur bekle de şuradan spawn point alayım. Spawn point değil arkadaşlar. Orada siyah bonus gibi bir şey var. Yani daha prolaşmanıza sebep oluyor gibi. Bir şey. Bir şey. Bir şey. Bir şey mi diyeyim bir şey. Bir şey mi diyeyim bir şey mi diyeyim. Burada Golden Freddy yok. Ama birazdan böyle olacak. Gelin bakayım. Artık kralımız burada olacak ve yani Golden Freddy. Arkadaşlar de şurada köşede Golden Freddy var. Gördüğünüz gibi zaten resimde de gözüküyor Golden Freddy. Yani buraya Golden Freddy VIP yazıyor. VIP yani. İşte mesela Springtrap, Spento Bonnie. Yani siyah Bonnie. Arkadaşlar hadi arkadaşlar. Dönüşüyorum. Dönüşüyorum bak. Dönüşüyorum. Dönüşüyorum. Dönüştüm gitti. İşte bu. Golden Freddy'yim artık. Uçabiliyor muyum? Hayır. Çok değişik. Değişik. Nasıl bir şeyse artık. Değişik. Allah guballa kapoçe. <laughs> Hey. SpongeBob var mıdır lan? SpongeBob var mıdır acaba? Oradaki Foxy miydi? Tepene sokayım, çıkayım mı? Gel lan çıkay. Lan dur. Chica. Chica ne haber? Lan bu toy. What the, bu toy Chica. Toy. Toy Chica'sın sen, gebereceksin. Gel Sen Toy Chica'lar gebermeli değil. Geber. Toy Chica'sın sen. Toy Chica'lar buradan gitmeli. Sen niye burada doğdun kız? Oğlum burada değil bu. Buranın kralı benim. Çıplaksın bir de. Sapık. Sapık çıplak bir de ya. Sapık. Balon boy. Sana söylüyorum balon boy kaç. Hayır. Ben Golden Freddy'yim, açın kapıyı. Ben kralım aç. Aç. O tamam açmayayım. Burada kalsın. Dur dur. Ben tepeye çıkabilir miyim lan? Acaba merak ettim. Tepeye çıkabilir miyim? Tabii çıkabilir miyim lan? Çıktım. Çıkamadım. Arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Ve kapat.